Ordu'nun büyük iskelesi burası. Ya da yük iskelesi. Bakalım durumumuz ne? Söğütün yaprağı narindir narin. Söğütün yaprağı narindir narin. İçerim yanıyor senin, içerim yanıyor yaşarım sen. Epeydir ben de bu sahil tarafından gelmemiştim. Az bir dakika, ne olmuş? Şuradaki şeyi buraya almışlar. Şu ışıklı panoyu buraya almışlar. Haydi bakalım yanma. Niye almışlar buraya? Bu pandemi bayağı ıssız bir şehir yarattı. Ha bu boşlukta da iyi kötü. Dur şuradan bir gireyim bakayım. Her yer bomboş. Ordu'nun en kazık müessesesi Tersev. Ulan 10 lira verilir mi şuna girip ya? Ama soyuyorlar milleti. Yani turist deyince kazıklanacak mal gözüyle görüyorlar. Ne oldu şimdi?
Ha, bu arada size bir şey göstereceğim. Kolay gelsin. Ne yapılıyor buraya ya?
Burada biraz su tutacağız abi. Kabak yapıyoruz, su tutacağız burada.
Ha, bir dakika. Baraj mı yapıyorsunuz?
Gibi.
Ne kadar yüksek olacak?
1 metre.
Bir metre. Yani şu mu?
Evet.
Sel gelirse ne olacak?
Açılıyor kapaklar. Sabit değil.
Evet. Bu Coşkun Alp'in fikriydi. Sanırım Civile de yapacaklar değil mi?
Efendim?
Öbür dereleri de mi yapacaksınız? Şimdilik burada. Bu Ordu Genel Sekreter var Büyükşehir'in. Coşkun Alp'in fikriydi. Fena değil. He. Kızak çıkacak. Evet, olabilir. Güzel. Yani bilmeyen de güzel olur. Kolay gelsin. Herhalde balık malık yüzdürecekler burada.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ha, burada bisiklet falan da yüzdürmeyi düşünüyorlar.
Burada.
Evet.
Vallahi olur ha. Tabii şuraya kadar 1 metre düz burası. Olur.
Buradan ta şu köprü değil, ta ilerideki köprünün ilerisine kadar dümdüz olacak böyle. Orada da var bir baraj kapağı.
Esas köprünün. Ha. Kaç tane olacak bunlardan böyle?
Bir burada var, bir de bir yaklaşık bir 500 metre yukarıda var bir tane daha.
Kemer Köprü'ye yakın mı?
Meydan var ya, meydan. Meydanın az bir 100 metre aşağısında.
He he. Anladım.
Orada şundan bir tane daha köprü var ya yukarıda.
He he var.
O köprünün az bir 50 metre yukarısında.
Anladım. İyi olur ya. Balık güzel hiç olmazsa. Boş boş akıyordu. Pek kolay gelsin. Ordu'da nihayet dereyi dere gibi kullanmaya başlayacağız. Sanırım bu fikir Coşkun Alp DSİ Başkan Müdürüydü. Onun fikri. İyi bir fikir yani, kötü bir şey değil. Coşkun Alp'in bu fikrini zamanında uygulamadılar.
Yani sağlamlığı nedir bilmiyorum ama bu şey böylece burada bir mini baraj olacak. O soğuk vallahi. Bisikletle gidiyorum da bayağı soğukta üşümeye başladım. Bir de evde öksürürsek var ya, daha torun torba da getirmezler eve. Sokaktaki canlılar konusunda Büyükşehir ve Altınordu Belediyesi besleme yapıyoruz diyor ama su olmayınca hiçbir, özellikle köpekler su yoksa yemek yiyemiyorlar. Yedikten sonra suyu içmeleri gerekiyor. Onun için yemek verdiğinizde su da bırakın. Yani köpeklere yemek yedikten sonra mutlaka su içebilecekleri bir yer lazım. O çok rüzgar alıyoruz. Az bir öksürsek yandık. Pandemi oldu, pandemi. Korona gelmiş derler. Kolay gelsin. Sokaklar ıssız. Aslında çocuklar, hani insanlar biraz duyarlı olsa da çocuklar bu parklarda gelseler, oynasalar, bisiklete binseler. Ama yok işte, yapmıyorlar. Emir demiri kesiyor.
Çevre Derneği şuradaki kafeyi kaldırılması gerekir diye. Çünkü yasal değil. Yani yasaya uygun olmadığı için kaldırılması ya da yasaya uygun hale getirilmesini talep edip mahkemeye vermişti. Tabii mahkemeye verince Çevre Derneği herkes kızıyor. Niye? Ya iki evinde mahkemeye veriyorsunuz diyorlar. Halbuki Çevre Derneği yasalara uyun diye mahkemeye veriyor. Yasal yap, eyvallah. Bunun bir tanesi sanırım 150-200 milyarlık bir rakam galiba. Bizim şehrimiz. Abi bakalım burada ne var? Buraların bu biçimde düzenlenmesi Ayşe Bahar Çebi, Fikret Türkyılmaz ve Ahmet Hülür ekibi başkan iken, belediye başkanı iken yapıldı. Hani kadın eli değmesi derler ya, hakikaten kadın eli değmişti. Böyle güzel oldu. Fakat ne oluyor? Bunlar niye böyle olmuş? Buraya güneş saati yaptılardı. Hop hop ben ezmele. Evde kal, sağlıklı kal.
Evet, her yer boş. Eskiden bu Ramazan'da millet gündüz camide, gece kahvede arkadaş. Sabaha kadar oyun oynardı. Şimdi nasıl zapt oluyorlar bilmiyorum. Yani pek tadı tuzu yok Ordu'nun. Durum böyle. Peki arka sokaktan devam edelim. Burada ben çok rüzgar yediğim için peki şöyle bakalım. Ya şehre bir bisiklet yolu yapmıyorlar arkadaş ya. Yani şuraya bisiklet yolu yapsalar şu tarafı rahat rahat bisikletimizle gezsek olur ama yapmıyorlar. Bu arada Boztepe malum bulut içinde. Ya beni ezecekler aga. Ben de yola hırt diye çıktım hemen. Hem Ramazan hem pandemi derken durum bu.
Aga ne kızıyor çocuk arabanın içinde. Kaldırımsız cadde olur mu? Burası işte, buyur. Burası yol, burada kaldırım yok. Yani şuradan iki kamyon moloz getirip koysalar yapacaklar ama yapmıyorlar. Dur beni ezme. Abi bisikletliyiz diye zenci muamelesi görüyoruz ya. Evet, son durak bura.